Var işte Kayseri sokaklarında, yine vefasız uğruna doldu işte gözleri. Derman kalmadı işte yaşamaya annesi. İsyan dolu bu parça. Başla abi, saçsana biraz. Yerden ver. Yalan. Ağlayan bir genç var işte Kayseri sokaklarında, yine vefasız uğruna doldu işte gözleri. Derman kalmadı işte yaşamaya annesi. İsyan dolu bu parça, bırakın be dostlarım. Gideyim ben yanına, özlemişim ben onu. Sevmedin mi sen beni, neden gittin sevgili? Öldürdüysen veli canı, dayan kardeşim dayan. Karşılık beklemeden sevmedim mi ben seni? Belki benim sevgimi hak etmedi be anne. MC Çağatay, odamda bir rapim, bir de Allah'ım var benim. Şimdi söyleyin bana neden oldu sebepler? Dağlar taşlar inledi sana olan sevgimden. Karşılık beklemeden düşündüm ben sadece. Dört duvarlı odamda çekildim bir köşeye. Ağladım ben her gece sessiz sessiz odamda. Karanlıktan korkardım, şimdi sırdaşım oldu. Sokaklarda arayamam benim sevgilim annem. Sen sevmedin sen beni, yıktın işte Çağatay'ı.
Ve ben Arsız Ölüm. 2013. Karamsar Records Kayseri. Denizlerde yeminim olsun, kumsallarda sözüm olsun. Bütün yıldızlar şahidim olsun ki eğer seni unutursam Kayseri bana mezar olsun. Kayseri bana mezar olsun usta.
MC Çağatay, yanımda Arsız Ölüm. Karamsar Records baba. Bugün yalnızım, içimde bir kadar hasretim bitiyor artık, gel yeter. Her gece isyan bosfor gözler. Serseri Çağatay bir seni özler. Gelmezsen bak içimde bir keder. Engin baba söyle ne yapayım, dertler derya oldu be usta. Annem görmesin ağlar sonra. Çektiğim her duman bana bir teselli. Dur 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 bu kalbi durdur. Sana olan sevgimi katlettin lan. Kardeşim ağlama boş ver geçecek. Kollarımda kanlar senin eserin. Ben de bir sarhoş yolunda bertoş. Tanış ben şimdi derdime ağlar. MC Çağatay her gece yanar. Kova çekmekten ciğerim soldu. Her gecemde bir isyan var kardeş.
Şair bensem, şiirim sensin. Deli bensem, zincirim sensin. Aşık bensem, aşkım sensin. Sarhoş bensem, şerbetim sensin. Şimdi gözlerini kapat, ellerini uzat. Gönlümü sana veriyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
MC Çağatay. Son zamanların en popüler arabesk rapçisi baba. Yanımda Arsız Ölüm. Special for Skandal Çocuk.
Seni gördüm, aşık oldum, güller açtı, gelmedin sen. Yıllar geçti, unutamam, hasretinle dur.
Uzun zaman oldu böyle yok elimde bir kalem. Sözlerimde ağladım ben şimdi damara bağladım. Yokluğumda yoksulum, yüreğimi dağladım. Her günümde yalnızım, her günümde mutsuzum. Dön de bir bak ardına, bugün neye suçsuzum. Dön de bir bak ardına, bugün neye suçsuzum.
Cerrahpaşalı değiliz ki raconumuz olsun. Çakır değiliz ki silahımız olsun. Polat değiliz ki elifimiz olsun. Ama biz serseriyiz. Yeter ki sevenimiz olsun. Yeter ki sevenimiz olsun.
Kumsallarda sözüm olsun. Denizlerde yeminim olsun. Eğer ben seni unutursam Kayseri, Kayseri bana mezar olsun usta.
Ben Ahmet Kaya gibi kızgın, Mecnun gibi sevdalıyım. Ama senin için ölecek kadar delikanlıyım. Delikanlıyım.